Banka iştirakı. Tarım hisseleri okeydir. Short pozisyon alın. Bir faiz kararını görelim, ona göre bakarız. Emtiaya da bakalım ama dediğim gibi faize bağlı. Tamam. Asya kapandıktan sonra tekrar konuşalım. Bye. Kusura bakmayın. Yabancı yatırımcı girince borsa aniden çıktı. Çabuk karar vermek gerek.
Önemli değil. Şimdi eşinizin sizi aldattığından şüphelendiğinizi söylemiştiniz.
Şüphe? %100 eminim.
Tamam ama sizin emin olmanız mahkemede bir anlam ifade etmiyor. O yüzden ispat etmemiz gerek.
Buna bakmam şart. Harun, çok hızlı özetle toplantıdayım. Demir çelik hisselerini de takip alalım. Bilançolar açıklanacak. Evet. Aynen. Aynen. Tamamdır. Bye.
Şimdi eşinizin...
Parla Hanım, şöyle yapsak. Çok bölündük. Mahcubum. Borsa kapandıktan sonra buluşsak.
Olur.
Yalnız buraya ters bir yerde olacağım. Yerle ilgili bir iki saat haber versem. Ortak bir noktada buluşsak.
Tabii olur, sıkıntı değil.
Çok teşekkürler. O zaman görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Söyle Sinan. Evet. Telefonumu da sessize alıyorum. Artık tüm dikkatim sizde. Beni nasıl boşayacaksınız sevgili avukatım?
Çok affedersiniz.
Herkesin mesaisi farklı tabii. Buyurun lütfen.
Açmasam da olur.
O zaman hoş geldiniz.
Şimdi Canberk Bey, ofiste kaldığımız yerden devam edecek olursak eğer, burada bizim için önemli olan karşı tarafın evlilik sözleşmesine ne kadar aykırı davrandığını ispat etmek.
Yoksa işimiz zor. Farkındayım.
Şimdi biz olabildiğince eşinizle ilgili araştırmalar yapmaya çalışıyoruz. Fakat sizin de bize olabildiğince eşinizle ilgili bilgi vermeniz gerekiyor. Mesela eşinizin en yakın arkadaşları ya da kullandığı sosyal medya uygulamaları, kart ekstresi, hesap durumları, hareketleri, gidiyorsa gittiği spor salonu, hatta kuaförüne kadar. Yani bizim somut delil elde edebilmemiz için ne kadar done verirseniz şahane olur.
Uzun bir gece olacak Parla Hanım. Çünkü bir an önce eks olmasını istediğim eşimin çevresi maalesef çok geniş. Uzun gece. Yani ben tatil yapmaktan hoşlanırım. Yelken yapmaktan, gece dışarı çıkmaktan. Ama Nesrin bunlardan çok hoşlanmaz.
Devam edelim lütfen.
Aslında eskiden de çok hoşlanmazdı. Ama gene yapardık bir şeyler. Ama sonrasında azaldı, azaldı. Yani ne zaman ağzımı açsam, şunu yapalım desem hemen bir bahane, bir itiraz. Öncesinde de çok şüphelenmedim. Artık bunları yapmaktan çok hoşlanmıyor diye düşündüm. Sonra anladım ki bunları benimle yapmaktan hoşlanmıyor. Buranın yemekleri enfestir. Tatmanızı istedim sevgili avukatım.
Gerçekten de çok güzel gözüküyor.
Başka bir isteğiniz var mı Canberk Bey?
Yok, teşekkürler.
Afiyet olsun.
Yani bir yerlerde kaybettik birbirimizi. Ama nerede, ne zaman bilmiyorum. Önemli sanırım. Bakın isterseniz.
Dönerim ben sonra. Devam edelim biz.
Bence sevgilisi spor hocası.
Hı.
Acil gel. Çınar için yakalama emri çıktı.
Ciddi bir durum galiba.
Kusura bakmayın lütfen, sizi de buraya kadar apar topar getirdim.
Ne demek? Lafı olmaz. Hem bayağı endişelenmiştiniz. Sizin için önemli biri galiba.
Yok, müvekkilim.
Bir ara konuşur, set ederiz toplantımızı. En kısa zamanda.
Tabii. Tekrar teşekkür ederim yemek için.
Rica ederim.
O zaman görüşmek üzere.